Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell Superonline'da internet sorunu nasıl çözümlenir sizlere detaylı olarak aktarmaya çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Modeminizi belli aralıklarla kapatıp açarak zaman zaman yaşanabilecek geçici bağlantı ve hız sorunlarını giderebilirsiniz. Modeminizin fişini çekiniz, otuz saniye bekledikten sonra yeniden takarak ışıkların yanmasını bekleyin. Işıklar yandığında internet sorununuz çözülebilir. Çözülmezse kabloları kontrol edin. Yine e, internette kopma ya da hız düşüklüğü problemi yaşıyorsanız Turkcell Superonline'la direkt olarak iletişime geçin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.